Bana destek olun, ben de size kitap vereyim. Sen hani yazdığın kitabı sürekli yanında reklam olarak koyuyorsun ya. He? Sana destek olan o insanlara kitabını hediye ediyor musun? Kitabını veriyor musun? He? Namussuz herif. Ve benim anlattığımı anlatacak dübürün var mı namussuz? Benim anlattığım kitabımda senin benim anlattığımı anlatacak dübürün var mı? Şerefsiz herif. He? Ne anlatıyorsun sen orada? Ama Müslümana şey olmasın. Müslümana tepkisini çekmeyelim. Ha, suya suya dokunmadan burada şey oluyor. Sonra da çıkıyorsunuz diyorsunuz ben din eleştiri kanalı değilim diyorsun. Tamam. Ben sadece din eleştirmiyorum diyorsun. Sadece İslam'la Kur'an'la uğraşmam diyorsun. Sonra diyorsun dinsiz kanalların en büyüğü benim diye gurur satıyorsun. Namussuz seni. Şerefsiz seni. Ahlaksız adam. Ulan daha bebesin lan bebe. Ben senden 16-17 yaş büyüğüm lan. Şerefsiz. Ben İslam'ı eleştirirken sen daha Müslümandın. Çetin de yazıyor. Kur'an yırtan adam mı? Şu Kur'an yırtan şey mi? Ateist mi? He. E. Gık gibi kak gibi mi? İsmini anlamaya çalışıyor sözde. Ne bileyim abone gidermiş de. Çok da sikimde amına koyayım senin abonen. Çok da sikimde senin abonen. İstesen 1 milyon al. Karakterin 5 kuruş etmedikten sonra. İstesen 2 milyon al, 10 milyon al. Karakterin 5 para etmez senin. Namussuz herif.